6 Eylül'de Almanya'nın Hamburg kentinde ziyaretçilerine kapılarını açan dünyanın önde gelen denizcilik fuarlarından SMM Hamburg 2022 sektörü uluslararası anlamda bir araya getiriyor. Türkiye'nin de milli katılım standıyla yer aldığı fuarda Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği bir davet düzenledi.
Sizlerle Hamburg'da bu güzel ortamda bir araya gelmiş olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum.
Berlin Büyükelçisi Ahmet Başar Şen'in de katıldığı davete İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Recep Düzgin, Yönetim Kurulu üyeleri Başaran Bayrak, Ömer Faruk Miras, Burak Akartaş, Zihni Memişoğlu, Meclis Başkan Yardımcısı Emin Eminoğlu, Meclis Katip Üyesi Serhat Barış Türkmen ve Türk denizcilik sektörüyle uluslararası denizcilik sektörü temsilcileri iştirak etti.
Sizlerle elbette gurur duyuyoruz. Bundan sonra bugüne kadar böyle büyük işleri yapmış olan bizim gemi inşa sektörümüzün ve denizcilik sektörümüzün bundan sonra da daha büyük işler yapacağını bugün sizlerin gözlerinde gördüğümüz o güvenle, o kendine güvenle, bu iş bilen ve tecrübeli, deneyimli yaklaşımlarınızdan fark etmiş olduk. Sizlere elbette müteşekkiriz.
Türkiye'nin daha da büyümesi, Avrupa Birliği üyeliğine girebilmesi ve dünyada daha da önemli bir oyuncu haline gelebilmesi için ekonomimizin daha fazla geliştirilmesinde denizcilik sektörünün kendilerine güven verdiğini dile getiren Büyükelçi Şen şöyle devam etti.
Denizcilik ve gemi inşa sektörümüzün de son 10 yıllarda gösterdiği başarının bundan sonraki başarılarına da bence bir garanti teşkil ettiğini, bizlere güven verdiğini bugün sizlerden, yaptığınız işlerden sorarak, öğrenerek bir kez daha emin oldum. Ben sizlere hepinize çok çok teşekkür etmek istiyorum. Burada aslında konuşacak Türkiye-Almanya, Türkiye-Avrupa Birliği ve Türkiye'nin dünyadaki yeriyle ilgili daha çok konu var. Ama bu akşamın tabii sınırlarını aşacak bir konuşma olur böyle bir durumda. Sizlerle sohbetlerimiz sırasında elbette ki o konulara da gireceğiz. Tekrar Almanya'ya hoş geldiniz, Hamburg'a hoş geldiniz. Sizlerle değerli Başkonsolosumuz Derya Hanım'la birlikte bugün gördüklerimizden büyük gurur duyduk, sevinç duyduk.
GİSBİR Genel Sekreteri Mehtap Özdemir ise düzenledikleri davetle ilgili şunları söyledi.
Çok güzel bir akşam. Çok fazla sayıda yabancı misafirimiz var. Hem Sea Europe'dan hem Waterborne'dan partnerlerimiz var. Bunun dışında birlikte Avrupa Birliği projesinde işbirliği yaptığımız paydaşlarımız var. Türklerin ve yabancıların bir arada olduğu bir aslında organizasyon oldu. Gördüğüm kadarıyla herkes çok mutlu, keyifli. GİSBİR olarak böyle bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan çok memnunuz. Büyükelçimiz de burada. Dolayısıyla olabilecek tüm paydaşları bir araya getirmekten mutlu olduğumuzu söyleyebilirim.